De faaliyet gösteriyoruz ve burada 150 bini aşkın çocuk diyor ama 2019 yılında yaklaşık 190 bin çocuğa da ulaşmıştık. Aktif gönüllümüz de 8 bini aşıyor, 9 bine yaklaştı. Bizim vakıf senedimizin 3. maddesi Türkiye'nin yarınlarında aydınlık yüzler görmenin ön koşulu bugün çocuklarımızı en iyi şekilde eğitebilmektir. Suna Kıraç'ı kaybettik biz bu sene Eylül ayında. Fakat Suna Hanım'ın TEGV'i kurma amacı, biliyorsunuz Türkiye'de birçok kurum var. Üniversite sırasında öğrencilere burs veren, eğitim desteği veren. Fakat ne kadar erken yaşta çocuklarımıza destek vermeye başlarsak, özellikle dezavantajlı bölgelerde yaşayan çocuklarımıza, o çocukların ileride başarı gösterme olasılığı o kadar fazla oluyor. Suna Hanım'ın bir lafı var, ekonomik krizler aşılır, siyasi krizler çözümlenir. Ancak çocukları harcanmış bir toplumu yeniden onarmak mümkün değildir demiş. Ve biz bunun üstünden etkinliklerimize devam ediyoruz. Vizyonumuz etkin ve fark yaratan eğitim programları sürdürülebilir bir yapıyla ülkemizdeki her çocuğun erişebileceği bir STK olmak. Esasında biraz sonra sunumda yok ama bunu şu anda biz pandeminin başlamasıyla birlikte etkinlik noktalarımızı kapadık söylediğim gibi. Pardon bir saniye. Etkinlik noktalarımızı kapamak durumunda kaldık ama çocukların da eğitim desteğine devam etmek için neler yapabilirizden yola çıkarak Nisan ayından itibaren etkinliklerimizi dijital platforma almak için bir çalışma başlattık. Temmuz ve Ağustos aylarında yaklaşık 2500 çocuğa uzaktan eğitimde bir pilot proje başardık ve 27 Ekim'den itibaren de TEGV uzaktan eğitim vermeye başladı. Misyonumuzsa vakfın ilköğretim çağındaki çocukların çağdaş, evrensel değerlere ve Cumhuriyet'in temel ilkelerine sahip, donanımlı ve nitelikli bireyler olarak yetiştirilmeleri amacıyla devlet tarafından verilen temel eğitime katkıda bulunmak. TEGV çocuklarının düşünen, sağduyulu, hoşgörülü, yaratıcı, özgüven sahibi ve tabii ki Cumhuriyet'in temel ilke ve değerlerine bağlı, sorgulayan bireyler olması için biz elimizden geleni yapıyoruz. Eğitimin bilgi birikimine sahip olmanın çok ötesinde bir anlam taşıdığına inanıyoruz. Bizim için eğitim çocuklara sağlanan büyük bir destek, önemli bir güç kaynağı ve koşulları değiştirebilme cesareti.
Ve tabii ki eğitimde fırsat eşitliği bizim için çok önemli ve niteliği arttırmak çok önemli. Bilgisayarı olmayan çocuklar TEGV'in etkinlik noktalarında kodlamayı öğreniyorlar. Kendini ifade etmekte zorlanan çocuklar drama programımızla kendi potansiyellerini keşfediyorlar. Sanatla henüz tanışmamış, buluşmamış olan çocuklar sanat programımızla aslında her şeyin her yerde olduğunu sanatın yaratıcı çocuk ruhuna ne kadar iyi geldiğini hissediyorlar. Okuma yazma programımızla bu konuda çok istekli olmayan çocuklar esasında bunun heyecan dolu olabileceğini keşfediyorlar. Matematikten, fenden korkan çocuklar bizim programlarımızda günlük sorunlara nasıl çözüm üretebileceklerini matematik ve feni kullanarak öğreniyorlar. Bilginin kitaplarda kalacağını düşünen çocuklar öğrendikleri her bilgiyi kendilerinin, yaşadıkları toplumun ve çevrenin yararına kullanabileceklerini anlıyor. Yaparak ve yaşayarak öğreniyorlar. Bizim hiçbir etkinlik noktamızda hiçbir sınıf yok. Sınıf ya çocuklar ders bu etkinlikleri ya da eğitim desteklerini alırken kara tahta kullanmıyorlar. Mesela matematik programında çocuklar onlara verilen pipetleri keserek pan flüt yapıyorlar ama pipetleri keserken esasında kesirleri öğreniyorlar. Sonra yaptıkları pipetlerden yaptıkları pan flütlerle müziği öğreniyorlar. Veya origami öğreniyorlar. Origamiyi öğrenirken esasında farkında olmadan matematikteki açı teorilerini öğreniyorlar. Bu şekilde etkinlik alıyorlar. Bizim modelimizde çocuk dostu mekanlar, birazdan örneklerini göstereceğim. Çocuğu birey olarak kabul eden ve birey olarak onlara saygı gösteren donanımlı gönüllüler, çocuk merkezli eğitim programları, yönetişim yapımız var. TEGV şu anda Türkiye'deki belki STK'lar içinde en kurumsal olarak yönetilen STK'lardan bir tanesi. Ve biz her sene her eğitim programımızın sonunda da bir ölçme değerlendirme raporuyla sistematik izleme ve değerlendirmeyi yapıyoruz. Programda değiştirilmesi gereken veya revize edilen bir şey varsa da hemen bunları <clears throat> planlıyoruz. Demin de söylediğim gibi 6 temel alan üzerine bir yapımız var bizim. Bilişim. Bilişimde çocuklar Algo Dijital diye bir oyunla birlikte kodlamayı öğreniyorlar. Matematik, demin de söylediğim gibi eğlenerek öğrendikleri bir konu. Kavramlarla matematiği öğreniyorlar, uzay ve gökyüzünü öğreniyorlar. Eğitici kutu oyunları oynuyorlar. Sanatta ise değişik atölyelerimiz var. Çocuklar düşler atölyesinde resim çizerek kendilerini ifade etmeyi öğreniyorlar. Drama atölyesinde ise demin de bahsettiğim gibi bunlara katılarak kendilerini daha iyi ifade etmeyi öğreniyorlar. Okuma yazma programında Okuyorum, Oynuyorum diye bir programla yaratıcı okuma ve yaratıcı yazmayı öğreniyorlar. Burada renkli kalemler olarak gördüğünüz esasında çocuklar her dönemin sonunda kendi bulundukları illerdeki veya ilçelerdeki yerel basınla bir araya gelerek Renkli Kalemler diye bir gazete çıkarıyorlar. Fende ise <clears throat> özür dilerim, mevsimleri, çevreye saygıyı, bireysel ve toplumsal sorumluluğu öğreniyorlar. İngilizce ise bizim 2019 yılında başlattığımız bir program. Cambridge University Press'le çalışıyoruz ve çocuklar burada oynayarak İngilizce öğreniyorlar. Ayrıca Kids Box İngilizce etkinliği dediğimiz bir kulüp gibi çocuklar burada konuşarak İngilizceyi öğreniyorlar. Demin de söylediğim gibi hiçbir program bir kara tahtada dersin anlatıldığı şekilde yapılmıyor bizde. Hepsi eğlenerek, öğrenerek esasında çocuklar bu programlarda öğrenmeyi öğreniyorlar ve öğrenmenin heyecanını keşfediyorlar. Burada gördüğünüz 6 temel alan bizim normal dönemde, yani Covid öncesinde bir dönemde 10 hafta verdiğimiz etkinlikler. Bunun dışında da 6 hafta süren ve haftada 1 saat aldıkları bizim kısa dönemli etkinliklerimiz dediğimiz etkinlikler var. Bunların içinde eğlen, öğren, hijyenle çocuklar mikroplar ve temizlik, hijyen konusunda bilgilendiriliyorlar ki Covid döneminde gördük bunun esasında ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar erken başlanırsa o kadar iyi olduğunu. Dip diye bir atölyemiz var. Daha iyi bir dünya için atölyeler. Çocuklar burada insan haklarını, çocuk haklarını, çevreyi ve hayvan hakları gibi özgüvenlerini yerine getirecek ve ileride toplumla birlikte toplumu değiştirebilecek bireyler olmayı öğreniyorlar gibi. Ana eğitim programlarımızı söyledim. Demin de söylediğim gibi kısa süreli etkinliklerimiz eğlen, öğren, hijyen, ağız ve diş sağlığı, değer etkinlikleri, uzay ve gökyüzü, bahçe oyunları ve trafikteyim gibi bireysel gelişimlerine destek olacak olan etkinlikleri alıyorlar. Burada detaylara çok girmek istemiyorum ben. Ama işte bilim dünyasıyla tanışma, matematik fen, eğlenerek öğren. Yani bizim bütün programlarda eğlen, öğren temasını göreceksiniz. Okuyorum, oynuyorum da her etkinlik noktasında bir Okuyorum, oynuyorum odası var ve bu odalarda çocuklar bir adadaymış gibi giriyorlar ve bir adada işte kendi oyunlarını öğrenerek, kitap okuyarak kendi oyunlarını yaratabiliyorlar. Düşler Atölyesi ve Drama Atölyesi'ni demin söylemiştim. Düşler Atölyesi'nde plastik sanatları öğreniyorlar, sanatçıları tanıyorlar. Bu programa katılan çocukların hepsi işte Picasso kim veya Aliye Berger kim gibi şeyleri öğreniyorlar. Hatta Picasso'yu öğrenip ondan sonra Picasso tarzında resim yapmaya çalışıyorlar. Çok keyifli oluyor. Drama atölyesinde de doğaçlama, kendini ifade etmek için çok önemli bir şey çünkü. Role girme, sözel ve bedensel ifadelerini, kendilerini sözel ve bedensel olarak ifade etmeyi öğreniyorlar. Drama atölyelerine TEGV dostu dediğimiz bazı tiyatro oyuncuları, sanatçılarımız var. Onlar da katılıyorlar. Algo Dijital bizim Google'la başlattığımız bir program, kodlamayı öğrendikleri bir program. Ama aynı zamanda da Algo Dijital diye bir oyun var. Bu App Store'larda da var. Yeni bir versiyonu da çıkarttık. Ve çocuklar bu Algo Dijital'le birlikte her phase'de bir şey öğrenerek ve bir şey yaparak bir sonraki etaba geçebildikleri için kodlamayı eğlenerek öğreniyorlar. Tasarım ve Beceri Atölyeleri 2018'in sonunda başlattığımız bir program ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2023 vizyonuyla da ortak bir şey. Tasarım ve beceri atölyelerinde çocuklar bilgisayarlarda kodlama yaparak belli bir proje geliştiriyorlar. Sonra yine atölyelerde bulunan 3 boyutlu printerlarla, yazıcılarla bu yaptıkları şeyleri basabiliyorlar. Ya da 3 boyutlu kalemler kullanarak çok değişik şeyler üretebiliyorlar. Böylece 21. yüzyılın teknolojisi ki en önemli şey, onu öğrenebiliyorlar. Biz baktığımız zaman ölçme, değerlendirme raporlarımıza TEGV çocukları yaşıtlarına göre ve TEGV'e gelmeyen çocuklara göre daha az kaygılılar, daha mutlular, hayatlarından memnunlar, kendilerine daha çok güveniyorlar, yeniliklere daha açıklar ve okul hayatlarında da akademik olarak daha büyük başarı gösteriyorlar. Ve TEGV çocuklarının empati kurma, takım çalışması becerileri daha gelişiyor. Çünkü yaptıkları bütün etkinliklerde takım olarak çalışıyorlar. Kendilerine öz bakım, temizlik alışkanlıkları konusunda farkındalıkları çok yüksek oluyor. Öz düzenleme becerileri ve sorumluluk duyguları daha gelişmiş oluyor. Ben burada bir örnek vermek istiyorum. Bizim Urfa'da Eyyubiye diye bir ilçede bir eğitim parkımız var. Eyyubiye Urfa'nın en Ne diyeyim size, ekonomik olarak en az gelişmiş ilçelerinden biri ve size şöyle bir rakam vereyim ki Urfa'nın tarzını daha iyi anlayın. Türkiye'de çocuk aile başına düşen çocuk sayısı ortalaması 3.7. Urfa'da bu oran 8.2. Bir ailenin genelde 10 tane falan çocuğu oluyor. Eyyubiye'deki bir okulda 5000 öğrenci, 5000 sabahçı, 5000 öğlenci öğrenci var. Yani 5000 olunca bir sınıfta yaklaşık 100 kişiye yakın, 100 öğrenciye yakın öğrenci oluyor. Ve bu çocukların birçoğu ortaokulu bitirdiklerinde hala okuma yazmayı bilmiyorlar. Dolayısıyla bizim eğitim parkımıza gelen bir çocuğu babasının getirme nedeni çocuğun konuşmayı bilmediğini, konuşamadığını söyleyerek getiriyor. Pardon, bir saniye. Çok özür diliyorum. Ben annemin evindeyim bugün ve annemde demans var. Onun için arada böyle şey yapabiliyorum. Hacı diye bir çocuk. Hacı bize geldiğinde işte dediğim gibi babası ve öğretmeni hiç konuşmadığını Hacı'nın söylüyorlar. Hacı 14 kişilik bir çocuğun en küçüğü. Hacı çok güzel konuşuyor. Tek problem kimse onunla evde veya okulda konuşmamış. Dolayısıyla Hacı'nın konuşmadığını düşünüyorlar. Halbuki Hacı gayet güzel konuşuyor ve Hacı bugün bizim etkinlik noktamızın en güzel resim çizen çocuklarından biri, en aktif çocuklarından biri aynı zamanda. Demin de söylediğim gibi bütün mekanlarımız çocuk dostu mekanlar. Çocuklar ve gönüllülerimiz kendi ihtiyaçlarının çok rahat karşılandığı ve kendilerini çok rahat hissettikleri ortamlarda bu etkinlikleri alıyorlar ve gönüllüler bu etkinlikleri veriyor. Etkinlik noktalarımız demin de bahsetmiştim. Eğitim parkı, ateş böcekleri ve öğrenim birimi olarak değişiyor. Bunlar boyutlarına göre değişiyor. Eğitim parklarımız 9 tane şu anda. 5000 çocuk kapasitesi oluyor ve farklı amaçlar için kullanılan 10 etkinlik odası, bilgisayar odaları, kütüphaneler ve özel atölyeler oluyor. Öğrenim birimlerimiz ise eğitim parklarımıza göre biraz daha küçük çaptalar. Yılda yaklaşık 1200 çocuk kapasitesi var. 250 metrekare, 300 metrekare kapalı alanları var. Ateş böceklerimiz ise bizim çok sevdiğimiz bir şey. Ateş böceği diyoruz. Bunlar 99 yılındaki depremden sonra esasında başlatılan bir proje. Bizim yerleşik olarak bulunamadığımız ilçelerdeki, illerdeki okullar, ilköğretim okulları bize bir talepte bulunuyorlar.
Ateş böceklerimizden bir tanesi o okula gidiyor. Okulun bahçesinde konuşlanıyor. Ve yaklaşık 2-3 ay o okulda kalıyor. Okuldaki bütün öğrenciler etkinlikleri alana kadar orada kalıyor. Ondan sonra bir sonraki okula geçiyor. Böylece neredeyse bütün Türkiye'yi devamlı dolaşıyorlar. Tır dorsaları ama dorseleri ama özel olarak tasarlanmış tır dorseleri. Çok rahat etkinliklerin verildiği. Bizim bazı ateş böceği birimlerimiz de tematik olarak geçiyor. Mercedes'in sponsorluğunda bir trafik ateş böceğimiz var. Bilim ateş böceğimiz var. Tasarım mucitleri bu tasarım ve beceri atölyeleri şeklinde tasarlanmış olan bir ateş böceğimiz var. Bir de demin söylediğim gibi bu sanatla ilgili olarak atölyelerimizin götürüldüğü düş gezgini dediğimiz bir ateş böceğimiz var. Onun dışında etkinlik noktalarımızı buradaki haritamızda görebilirsiniz. Ben demin de söylediğim şeyi bir kere daha tekrarlamak istiyorum. Bu pandemiyle birlikte uzaktan eğitimin ne kadar önemli olduğu ve bir an önce uzaktan eğitime başlama ihtiyacını da fark ettikten sonra biz bütün etkinliklerimizi, bu 6 ana daldaki bütün etkinliklerimizi dijital platforma taşıdık. Şu anda yaklaşık 4000 öğrenci bu etkinlikleri alıyor. Ve böylece zaten vizyonumuzda bulunan her çocuğun erişebileceği bir STK olma yoluna da çıkmış bulunuyoruz. Şu anda etkinlik noktalarımız hala kapalı pandemi nedeniyle. Ancak etkinlik noktalarımız açıldıktan sonra da inşallah pandemi bittikten sonra da TEGV uzaktan eğitime devam edecek. Aynı zamanda uzaktan eğitimde siz de basından okuyorsunuzdur. Çocukların en büyük problemi uzaktan eğitime erişmek için ellerinde bilgisayar veya tablet olmaması maalesef. Biz bunu da düşünerek Eylül ayında bir Yeni Dünya kampanyası diye bir kampanya başlattık. Ve bu kampanyaya gelen bağışlarla çocuklara tablet veriyoruz. Ama bu tabletleri içi boş bir şekilde vermiyoruz. Tabletlerin içine bir program yükleniyor. Bu programlarla çocuklar hem TEGV'in dijital platformuna ulaşabiliyorlar, hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği EBA programına ulaşabiliyorlar. Hem de demin bahsettiğim bu bizim yarattığımız Algo Dijital gibi oyunlar da bu tabletin içinde oluyor. Şu ana kadar 450 tane tablet dağıttık biz. Bu tabletler Beykoz'da 2 köy okuluna gitti.
Siirt, Kurtalan'da bir köy okulu, Van'da Erciş ve Gevaş'taki köy okulları, Urfa'da hem merkez demeyeyim, Urfa'nın Eyyubiye'nin biraz dışındaki iki köy okulu ve Suriye sınırına 3 kilometre uzaklıktaki iki tane köy okuluna gitti. Kampanya devam ediyor. Yaklaşık 1000 tane tablet bağışımız daha var, yani alacağımız 1000 tablet daha var. O tabletlerde işte dönem çocuklar Ocak'ta açacağımız etkinlik dönemine yetişebilmeleri için programların yapılması gerekiyor. Çünkü işte ne bileyim Urfa'nın bir tane köyündeki çocuğa tableti programsız yolladığında nasıl yükleyeceğini bilmiyor. Anne baba hiç bilmiyor. Dolayısıyla biraz zaman alıyor yüklemelerin yapılması. Ama o konuda da 2021 yılında da biz tablet vermeye elimizden geldikçe, bağışlar geldikçe tabletleri de çocuklara ulaştırmaya devam edeceğiz. Adımızdan belli, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı. Biz gönüllülerimizle birlikte yaşıyoruz. Gönüllülerimizin yaklaşık %72'si sizler gibi üniversite öğrencileri. Geri kalanları emekli öğretmenler, emekli memurlar, ev hanımları. Senede yaklaşık 9.000'e yakın aktif gönüllümüz var dedik. Gönüllülük tanımı Birleşmiş Milletler'e göre şöyle: kendi özgür iradesine dayalı, maddiyata dayanmayan motivasyon ile ailesi ve yakın çevresi dışında kalan insanlar ve veya diğer canlıların yararına yönelik gerçekleştirdiği faaliyetlerdir. Gönüllülük bu. Fakat maalesef Türkiye dünyadaki ülkelerde gönüllü çalışan ya da gönüllülük yapmak isteyen vatandaş sayısına baktığınız zaman 132. sırada. Dolayısıyla bayağı düşük bir gönüllülüğümüz var. Ama ben size şöyle söyleyeyim, bizim her etkinlik noktamızda bir yöneticimiz var. Etkinlik noktasının büyüklüğüne göre bazen yardımcı bir yöneticimiz de oluyor. Ama geri kalan her şey çocuklarla bir arada olan, bütün bu etkinlikleri veren herkes bizim gönüllümüz. Burada da görüyorsunuz, bir yabancıya yardım etmede konusunda Türkiye 106. Maddi yardım konusunda 112. Gönüllü olarak zaman harcama konusunda ise 132. Yalnız bu pandemi dönemiyle birlikte maddi yardımda bulunma konusunda Türkiye'deki kişiler biraz daha etkin ve aktif olmaya başladılar. Neredeyse bir %18'lik artış görüldü. Ama tabii 2019, 2020'nin sonundan sonra, yani 2021'de bir araştırma yapılacak bununla ilgili. Orada daha iyi göreceğiz.
Bizim gönüllülerimiz sayesinde sevgi dolu bir ortam yaratılıyor. Hepsi çok büyük sorumluluklar alıyorlar. Aktif ve sorumlu yurttaşlığı biliyorlar. Problem çözme yeteneğine sahipler. Takım çalışması ve dayanışma ruhu var. Her etkinlikte bizde iki gönüllü giriyor. Bir gönüllü genelde o etkinlikle ilgili çok deneyimli oluyor. İkinci gönüllümüz yeni başlamış oluyor. Üç alanda destek veriyorlar. Dediğim gibi çocuklarla birlikte etkinliğe girip etkinlik gönüllüsü olabiliyorlar. Destek gönüllüsü olabiliyorlar veya eğitmen gönüllüsü olabiliyorlar. Destek gönüllülerimiz daha çok ofis işlerinde destek oluyorlar. Eğitmen gönüllü ise bizim gönüllülerimizin eğitimine destek veriyorlar. Burada şunu söyleyebilirim. Biz her sene, bu sene henüz açamadık çünkü pandemiden dolayı, her sene belli dönemlerde gönüllü başvurusunu alıyoruz. Sonra bu gönüllülerimiz bir günlük bir temel gönüllü eğitiminden geçiyorlar. Çünkü çocuklarla konuşurken ya da çocuklarla etkinlik yaparken nasıl yaklaşmalılar, çocuklara nasıl davranmalılar, nasıl konuşmalılar konusunda bir eğitim alıyorlar. Ondan sonra da hangi etkinliği vermek istiyorlarsa bu etkinlikle ilgili bir eğitim alıyorlar. Onu da bizim eğitmen gönüllülerimiz veriyor. Bu sene pandemi döneminden dolayı biz gönüllülerimizi açamadık ama şu anda gönüllü bölümümüzde gönüllü eğitimlerimizi dijital platforma taşımak için çalışıyor. Böylece hani aktif olarak birebir yüz yüze gönüllü eğitimi yapamasak bile dijital olarak şeye başlayacağız, gönüllü eğitimine. Bunları geçiyorum. Çok önemli değil ama mesela TEGV'in ölçme değerlendirme şekli nasıl bu çalışmalar ve ölçme değerlendirme sistemimiz Harvard'da Kennedy School'da ders olarak okutuluyor. Ve bizim TEGV'in belki de diğer STK'lardan daha ön planda olmasının nedeni biz tamamen şeffafız. Finansal raporlarımızı web sitemizden okuyabilirsiniz. Her sene yayınladığımız bir entegre faaliyet raporumuz var. Burada biz PwC tarafından denetleniyoruz. Bağımsız bir denetçi denetliyor ve bağımsız denetçi raporunu da biz entegre faaliyet raporumuzda yayınlıyoruz. Dolayısıyla bütün finansal raporlarımızı herkes ulaşabiliyor, herkes görebiliyor. Tamamen şeffaf bir yapısı var TEGV'in. Biz bütün bunları nasıl yapıyoruz? Bağışçılarımız sayesinde yapıyoruz.
Hem kurumsal hem bireysel bağışçılarımız var. Çok uzun zamandır bizimle olan kurumsal bağışçılarımız var. Kurumsal bağışçılarımız bir etkinlik noktamızı sponsoru olabiliyorlar veya bir eğitim programımızın sponsoru olabiliyorlar. Demin bahsettiğim Okuyorum, Oynuyorum çok uzun yıllardır Yapı Kredi Bankası'nın sponsorluğuyla devam ediyor. Bilişim ve kodlama programımızı Lenovo sahiplenmiş vaziyette. Etkinlik noktalarımızda da Vehbi Koç Vakfı'nın desteklediği etkinlik noktalarımız var. Bireysel olarak mesela bir beyefendi bizim Ergani Öğrenim Birimimizin işletme sponsorluğunu aldı babasının adına. Onun dışında tabii ki bireysel bağışçılarımız bizim için çok önemli. 3353'e eğitim ya da TEGV yazıp 3353'e yollayarak 10 lira bağışta bulunan SMS sistemimiz var. Onun dışında aklınıza gelebilecek her özel gün için, Dünya Kadınlar Günü, düğünler, Sevgililer Günü, yılbaşı, bayramlar, Öğretmenler Günü, her gün için sertifikalarımız var. Sertifikalarımızın bir sertifikanın değeri 150 lira. Çünkü bir çocuğun bir yıllık eğitim maliyeti TEGV'e 150 lira. Bunun dışında Trendyol'da ürünlerimiz satılıyor. Girin bakın derim. Hepsi burada.com'da satılıyor. Gitti gidiyor da TEGV ürünleri satılıyor. Web sitemiz üstünden nikah ürünlerimiz var, davetiyelerimiz var. İşte düğünlerde verilen, nikah şekeri yerine verilen sabun, mum gibi özel hediyelerimiz var. Tabii ki her zaman için TEGV'in tegev.org'a girerek bireysel bağış yapabiliyorsunuz. Orada bağış bölümleri de var. Ama TEGV'de bütün STK'lar gibi hem kurumların hem de bireysel bağışçıların desteğiyle devam edebilen bir vakıf. Burada örnekler var eski şeylerden. Algodijital, google.org'dan dediğim gibi. İşte Atma Bağışla diye bir bağış programımız var. Atma Bağışla bu evlerde bulunan ve artık kullanılmayan cep telefonu, eski laptoplar gibi, bilgisayarlar gibi e-atık denilen ürünleri TEGV'e bağışlayabiliyorsunuz. Bu ürünlerden geri dönüşümünden gelen çıkan para TEGV'e bağışlanıyor. Adım adım hepinizin bildiğini düşündüğüm bir şey İstanbul Maratonu'nda ve Antalya'da, Runatolia'da yapılıyor. Bizim için koşabilirsiniz ve bir kampanya açarak arkadaşlarınızdan, çevrenizden, dostlarınızdan bağış toplayabilirsiniz. Eğitime destek sertifikalarından bahsetmiştim. Nikah şekerleri, TEGV e-mağaza, ürün işbirliği yapıyoruz. Bir sene boyunca TEGV'in logosunu kullanabiliyorlar. Lila kağıdın mesela Milo kağıt havlularda TEGV logosu vardır. Bir yıllığına ürün işbirliği yapıyoruz. Eğitim programı sahiplenebiliyorlar. Bazı işte çok Çocuğu veya ailesi olmayan kişiler vefat ettikten sonra miraslarını bize bağışlıyorlar. Bir de iletişimin gücüne eğleniyoruz. Biz Güzel Haberler diye 2 ayda bir yayınlanan bir e-bültenimiz var. Instagram burada 98.800 gözüküyor ama 100.000'i aştık. Ve hepsi organik takipçi. Çok tavsiye ederim tegev.org'a, pardon, TEGV search ederseniz, Instagram'da takip ederseniz çok seviniriz. Bizimle ilgili bütün haberleri de oradan alabilirsiniz. Bunlar zaman içinde bize hep sosyal sorumluluk projelerinde destek vermiş olan kurumlar. Göreceğiniz gibi hem Türkiye'nin hem de dünyanın önde gelen kurumları. Unilever Eğlen Öğren Hijyen Programı'nın sponsoru. Demin söylediğim gibi Yapı Kredi ile Okuyorum, Oynuyorum devam ediyor. Onun dışında Atatürk'ün bu lafını hiçbir zaman unutmayın. Gençler olarak hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. İlim ve fenden başka yol gösterici aramakta gaflettir, delalettir ve cehalettir. Benim sunumum kısaca böyle. Hepinize teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.